Yusuf Bağımsızlar Hayran'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle Battlefield 1'e devam ediyoruz. En son hatırladığınız gibi şurada kalmıştık.
Edwards, don't lose your bottle.
Koca Bez'le buraya kadar gelmiştik.
Get moving.
Şimdi ormandan devam edeceğiz. Bakalım ne oluyor. Haydi bismillah. Hadi koca bez. Yürü, biz de arkadan geliyoruz. Hatta arkasından değil de önden böyle gidelim. Elimizde bir tabancamız var, başka da bir şey yok. Şöyle bakına bakına gidelim. Burada bir tank patlamış. Tank patlamış burada.
God almighty, that's some field guns.
Yüce Tanrım, bu bir topçu mermisi işi.
Edwards, have a recce up ahead.
Edwards, ön keşfe çıkıyorsun.
There's a gun you'll need to deal with it.
Okey, sorun değil.
Sir, we'll come and blast it. Otherwise, we'll bring backup.
Topçu birliği var, 10 saat dışı bırak. İşte hemen yardımına geleceğiz. Eyvallah abi. Gidiyorum. Şöyle bir yukarıdan yukarıdan gidelim de. Lan! Manyak gibi bomba attım bak. Ha, abi direkt aksiyona giriştik. Lan ne oluyor? Abi nereye girdik biz böyle? Düştüğümüz yere bak. Ben diyeyim bizi deşecekler burada. Vallahi da billahi da. Aynen dediğim gibi. <laughs> Abi böyle hızlı aksiyona girişmemek lazımmış. Gördüm seni Alman. Biraz bekleyelim ya. Direkt delik deşik ettiler bizi. Neyse. Hani bana yardıma geleceklerdi? Hani? Kandırdınız beni.
We'll wait here. You know what to do, Edwards.
Ha. Hep de önden ben çıkıyorum. Yardıma gelecekler beni. Siyah bezi ormandan geçir. Lan dur, biz geri mi döndük acaba? Geri dönmüşüz ha. Abi neyse gidelim. Ya sen de bir nefes nefese kalmasan. Geldim geldim. Dur. Senin de önünle arkanı ayırt edemiyorum ki.
You go first, Edwards. We'll wait here for your signal when you're clear.
Ben önden gidiyorum zaten. Şuradan gideceğim. Buradan gideceğim bu sefer.
Lan yürü. Ne oluyor lan? Yine aksiyona giriştik de biz. Abi çok güzel. Dur. Dur bari burada bekleyelim. Gidiyorum abi, gidiyorum. Dur şuraya çıkayım. Dur lan. Dur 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 dur. Bizim şu adamı öldürmemiz gerekiyor. Tamam lan, bunları aldım. Okey mi? Hazır mıyız? Topunu dağıttık burada. Vallahi ne yaptığımı da anlamadım ki.
Edwards, there you are, lad.
Aynen buradayım.
What you doing, the dog? Can you no see when they're firing on the tank? Those are the same Germans you're supposed to be taking care of.
Ne oldu lan?
Edwards, Bess needs patching up.
Bezin tamire ihtiyacı var. Tamam bekleyin, geliyorum.
Good job. Hang back, I'm pushing through the wire.
Okey, hazır mı? Hazır. Hadi gidiyoruz. Siz yolu kırın, ben de arkanızdan geliyorum.
I can't see a damn thing.
Hepsini silahlarımızı dolduralım da.
Edwards, get up front and lead us through.
Oraya gittiğimizde lazım olacak.
Don't get too far ahead.
Tamam öne geçiyorum ben, durun. Hep de öne ben geçiyorum ya. Şuradan üstten üstten mi gidelim yoksa aşağıdan mı? Böyle kaldım. Buradan da yol var aslında. Buradan gideceğim. Burası nere lan? Ne yapak? Aksiyona girelim mi diyorsunuz? Giriyor muyuz aksiyona? Hadi bismillah. Girdik bir kere. Lan nereden sıkıyor? Nereden sıktığını... Abi nereden sıktığını görmüyorum ki. Vallahi görmüyorum nereden sıktığını. Tamam neyse. Ya ben bir daha aksiyona falan girişmeyeceğim. Olmuyor ya. Yemle düşman tuzağı... Yok. Tuzağa çekip silah arkadayım. Okey neyse. En başta mı başlıyoruz yoksa birini aldık mı?
Got us this far, Edwards. I need you to do it again, or we're out of these woods.
Yok, birini almışız. Tamam bu sefer yukarıdan gitmiyorum.
Tamamdır. Ha. Lan bizimkiler nerede? Abi bir gelseniz, bir yardım etseniz. Lan bomba. Bomba. Tam aşağıda biri var. Okey, ikisini aldık. Yardıma gidelim buradan. 3. Dur, ediyorum tamir. Tamir ediyorum. Hadi koca bez. Hadi. Yürü. Yürü hadi aslansın. Hadi gidiyoruz. Burada birisi ölmüş mü? Aynen ölmüş. Silahını alalım bari. Hadi kır. Ya da dur, kırma. Şuradan bir yolu var da.
But pull yourself together.
Yapma ama topla kendini.
We're counting on you getting us through this.
Biz sana bel bağlı, senin yaptığına bak. Tamam ya, tamam, sinirlenme.
Watch yourself. We'll deal with this.
Ya bunu biz hallederiz. Okey. Hadi. Siz önden beni veriyorsunuz. Kendiniz arka. Bir bok göremiyorum Edwards.
Get up front and lead us through.
Öne geçiyor, bize rehberlik.
Don't get too far ahead.
Tamam, bekleyin bari. Burada bir tank patlamış. Aha. Şurada biri var. Tamamdır. Abi arkadan dolaşabilir miyiz acaba? Bir deneyelim. Şöyle bir şey deneyeceğim.
Bu ne? Senin silahın mı? Yok, senin silahının mermisi az. Şunu bir açalım.
Bist du noch wütend?
Ne varmış?
Mir geht's gut.
Meine Füße sind eiskalt. Von der ganzen Scheiße sind nur die Franzosen schuld.
Hör zu, Arschloch! Konzentrier dich auf deine Posten! Zur Hölle war das? Ja.
Tamam. Buraya patlatacak sanırım.
Bleib stehen! Oder du bist
Koş lan. Koş buradan. Koş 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 koş. Bizi burada delik deşik ederler. Lan yürü. Abi savaşın yine tam ortasına düştük. Abi yine düştük mü savaşın tam ortasına? Tamamdır. Geliyorum. Sağ ol kardeşim. Dur koca bey dur. Lan dur. Seni tamir edeceğim. Lan bir durmuyor ki. Ha. Tamam gidelim hadi. Hadi bismillah. Şimdi nereden? Siz oradan gidin, ben buradan yardım. Çatışma alanına geri dön. Tamam.
No bad on that one, Edwards.
İçine ormandan çıkmak üzereyiz.
We're nearly out the woods now.
Sağ olasın komutanım. Çok önce...
According to the map, we should soon be out of these sodding woods.
Okey.
We need to get across this here.
Şuradaki köprüye geçmemiz. Lan!
Germans, let 'em have it!
Bekleyin, geliyorum lan. Abi bekleyin. La bir girmeyin aksiyona. Lan Polat Alemdar geldi. Abi tabanca ya.
Bunların sanırım topunun silahı otomatik. Biz otomatiği alalım. Okey. Sen iyi misin koca bez? Dur lan bir bekle.
There's a bunker on the ridge up ahead. Looks well defended too. Those field guns could quickly ruin our day.
Oradan gayet korunaklı duruyor.
You go in, clear out those guns. We'll move up and finish the job.
Okey. Gidiyorum hadi. Yine önden beni veriyorlar bak. Abi bu ne lan? Görmesin bizi. Şurada görüyorsunuz kırmızı bar var. Şuradan böyle koşa koşa gidelim. Ne? Sniper mı bu lan? Sanırım. Al al ne varsa. Başka bir şey var mı burada? Yok. Şu gelen adamı biz bir halledelim. Şuradan geliyor. Geliyorum. Dur. Bekle orada beni. Aynen elindeki sniper. Bekleyelim. Abi tank geliyor. Koş Yusuf. Koş Yusuf. Lan tankı ne yapacağız ki? Ha tank. Tankı bizimkiler halletti.
Nereden sıkıyorsun sen? Tamam. Aç şunu. Şuradan duralım. Ama etrafta bir şey yok ki. Şuradan bir yerden sıkıyorlar. Dur bir sniper alalım. Abi hala birini görmedim ya. Lan. Abi yukarıdan vuruyormuş ya. Hiç bakmıyorum. Yukarıdan vuruyormuş. Öf. Ben de durmuşum orada ya. Ya bu sefer hiç bakmayacağım. Direkt topuna da alacağım. Hepsini indireceğim.
There's a bunker on the ridge up ahead. Looks well defended, too. Those field guns could quickly ruin our day. You go in, clear out those guns. We'll move up and finish the job.
Buradan alabilir miyim acaba? Hadi bismillah. <laughs> Abi bu ne ya? Tanka hücum. Hadi tanka alın siz. Ben buradan aksiyona giriyorum. Bak şuradaki adam var ya. Abi bu adam bizi alacak. Biraz daha hızlanmazsa kalacak.
Du bist doch ganz allein! Du hast keine Chance!
Şeref giderler. Ben geldim. Gidin hadi gidin. Ben bakıyorum etrafa. Hadi. Bismillah. Hadi bir daha. Sağdan bir tank geliyordu. Şuradan.
Lan dur. Çıkalım buradan. Çıkalım buradan. Ya bizimkiler kaldı ama orada. Ben de sıkıştım burada, kaldım. Ha. Tamam, bizimkilerin üzerine dalıyorlar. Ben şuradan yukarıdan bir indireyim bunları. Abi ne daldım be. Topunuza sıkarım arkadaş. Dur şu bizim birinci silahı değiştirelim. Böyle bir reloadlayalım. Geliyorum. Bekleyin abi, geliyorum. Neredesiniz? Bekleyin orada. Bekleyin abi, geliyorum. Sakın. Sakın. Hadi. Yapabiliriz biz. Sakın pes etmeyin. Hadi bismillah, gidiyoruz. Go. Hayır, istemiyorum. Elimdeki silah daha iyi. Gelin hadi. Lan tank geliyor lan, tank geliyor. Nereye girdik lan? Abi adam çok ya burada. Ben anlamıyorum şu an hangisini alayım hangisini indireyim diye. Şunun içine binebiliyor muyuz? Yok. Abi silahla tanka mı sıkılır?
Al tankı parçaladık.
Son, on the double. Well, that's enough fun and games for a Tuesday.
Parçaladık tankı. Salı günü bu kadar şımartma yok, şamata yeter.
Get in and drive, Edwards. Let's get out of here.
Atla Edwards direksiyona. Okey be, sonunda. Evet arkadaşlar, sonunda koca bezin içine bindik ve yolumuza devam ediyoruz.
Good work, boys. You've done Fitch and Finchy proud.
Bu bölümlük bu kadar macera gerçekten yeterliydi.
Now, let's get Bess out of here.
Bayağı bir aksiyona girdik. Şuraya gittik, buraya gittik. Abi ne kadar uğraştım ya. Terledim şu an. Yoruldum. Bitti mi bu maceramız? Aynen bitti. Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölümde o zaman görüşürüz. Ne oldu lan? Neden bir nefes koymuşlar?
Bess, give us a break. Give us a break.
Ne oldu lan? Durdu mu?
What, Edwards, what?
So she needs new spark plugs.
Check how far that village is. Can you see it, son? Can you see the village?
Yes. Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there? Edwards?
Yeah. But they're not ours anymore.
Abi ele geçirmişler. Ele geçirmişler. Kaldık burada.
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
Abi köye girmemiz gerek.
All right. Let's go, Edwards. Let's go.
Good luck.
Sağ olasın. Yalnız girecek ya. Yazık.
Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
Kıpırdaysa yok. O da sabah çıkmaz.
I said, yeah, you're just going to abandon the mission, are you?
Bok yedik. Kaçacaksın değil mi?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
Bok yemiştik zaten.
If that's what you want, McManus, just go.
Bu zaman git o zaman. Abi böyle niye yapıyor?
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
McManus, just fucking go.
<laughs> Abi McManus siktir git dedi. O neydi lan, tankın altına girmiş.
So much for we're all in this together.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar diyelim.
All right, find the parts, get the tank running, don't die.
McManus çıktı gitti. Siktir ettik McManus'u. Şimdi bu köye girmemiz gerekiyor ve köyden bize gereken parçaları alacağız. Tabi bunu gelecek bölümde yapacağız. Bu bölüm özel arkadaşlar, eğer elinizden gelirse 15 like istiyorum. Umarım gelir. Hoşça kalın, iyi seyirler, bay bay.